Bugün, Türk futbolunun gördüğü en büyük beyefendinin adını andığımızda tribünleri bir anda sessizleştiren o ismin yıl dönümü. Süleyman Seba. Bazı insanlar kulüp tarihi yazmaz, kulübün ruhu olurlar. Seba buydu. Sadece bir başkan değil, kazansak da kaybetsek de duruşumuz değişmez diyebilen bir karakterdi. Ve belki de bu yüzden bugün hala herkesin göğsü kabararak onun adını anıyor. Sakarya'nın mütevazı sokaklarından çıkıp Beşiktaş'ta ter dökmüş, sonra o kutsal koltuğa oturduğunda ilk söylediği şuydu: "Önce şeref, sonra şeref tribünü." Kulağa slogan gibi geliyor ama aslında bir yönetim felsefesi. Her yol mübah diyenlerin çağında o yolun kendisi mübah olacak dedi. Transferde sadece yeteneğe değil, karaktere baktı. Basın toplantısında alkış toplamak kolay, rakibini tebrik edip içeriye onurla yürümek zor. O zorun adamıydı. Herkesin tansiyonu yükseltmekten beslendiği bir dünyada o tansiyonu düşürerek büyüdü. Derbide yenildiğinde soyunma odasına gidip iyi oynadınız, hakkınız diyebildi. Hakem hatasıyla 3 puan geldiğinde bize yakışmaz diyerek rakibini küçümsemeyi reddetti. Tribünü, tribün yapan şeyin nefret değil, ortak bir oyunun coşkusu olduğunu hatırlattı. Taraftara, onurlu mağlubiyet diye kızanlar var ya, onlar sebebi anlamadan sonuca bağırmayı seviyor. Seba tam tersiydi. Sebebi düzeltirsen sonuç kendiliğinden değişir. Bugün dönüp bakınca futbolun dili değişmiş gibi. Mücadele yerine savaş, rakip yerine düşman, tartışma yerine kaos diyoruz. Yöneticiler mikrofon görünce tribün ateşiyle değil, benzin bidonuyla yaklaşıyor. Spor programları reyting uğruna aklı karartıyor. Ve hepimizin içinde bir yer eski tadı arıyor. Çünkü futbol nihayetinde çocukluğun, mahalle arası maçların, delik topla kurulan hayallerin, gol sevinciyle birbirine sarılan yabancıların oyunu. Seba, bu oyunu çocukluğun kadar temiz tutmaya çalışan bir büyük olarak kaldı hafızamızda. Peki bugüne gelelim. Yeni sezonun ateşi çoktan yandı. Hazırlık kampları bitti, fikstürün ilk sayfaları çevrildi. Transfer penceresi alev alev, herkes bir oyun kurucu, bir bitirici, bir lider arıyor. Avrupa'da ön eleme turları, yaz akşamlarının klasik fon müziği gibi fonda akıyor. Skorlar gelir geçer, iddialar bugün kurulur, yarın bozulur. Ama bir şey sabit. Bu oyunu güzel yapanın sadece kazanmak olmadığı gerçeği. Tribünde yan yana durabilmek, rakibine iyi oynadın diyebilmek, formanın ağırlığını ağzınla değil davranışlarınla taşımak, Seba'nın en büyük mirası kupa değil, iklimdir. Kulüp içindeki oyuncu ilişkileri, altyapıdan A takıma uzanan saygı hattı, rakibini şeytanlaştırmadan rekabet edebilme yeteneği. Bu iklimin olduğu yerde krizler büyümeden söner, gençler daha cesur oynar, tecrübeli isimler daha rahat liderlik eder. Çünkü hata orada linç sebebi değildir, öğrenme fırsatıdır. Düşünün, bugün herhangi bir takımda teknik direktör 1-2 maçta tökezlese şalterler iniyor. Oysa Seba'nın bakışında istikrar sadece sözlükte duran bir kelime değil, bir kulüp alışkanlığıydı. Peki bir daha gelir mi? Asıl soru bu. Bir daha Süleyman Seba ayarında duruşu kupadan ağır bir yönetici görecek miyiz? Cevap kaba bir umutsuzluk değil. Cevap aklı başında bir hatırlatma. Böyle isimler gökten düşmez. Tribünün isteği, medyanın dili, kulübün iç eğitimi, akademinin ürettiği kültürle yetişir. Yani biz istersek olur. Taraftar sosyal medyada küfrü değil sözü büyütürse, programcılar alevi değil aklı beslerse, yöneticiler şov yerine sorumluluk seçerse, o zaman evet, gelir. Çünkü o tohum hala burada, bu toprakta. Bugün Seba'yı anmanın en doğru yolu siyah beyaz anılar anlatıp dağıtmak değil, onun mirasını bugünün gürültüsünün içine yerleştirmek. Maç bittiğinde rakibini alkışlamak, genç oyuncu hata yaptığında çocuğunu azarlayan baba gibi değil, elinden tutan abi gibi davranmak, teknik adama iki kötü sonuçta yeter diye bağırmak yerine neyi düzeltiyoruz diye sormak. Bunlar küçük gibi görünen ama tribünün iklimini kökten değiştiren şeyler. Ve evet, bu lig yine ateş gibi olacak. Tartışmalar, VAR kararları, son dakika golleri hepsi yaşanacak. Ama biz bir fark koyabiliriz. Skoru konuşurken üslubumuzu kaybetmemek. Bizimkiler iyi oynayınca coşmak, onlar iyi oynayınca teslim olmak değil, oyunun hakkını teslim etmek. Çünkü günün sonunda bu oyun rakibin varlığıyla anlamlı. Derbinin tadı karşıda güçlü bir takım olduğunda güzel. Şampiyonluğun ağırlığı yarış sertleşince artar. Bunu unuttuğumuz gün tribünde bağırdığımız her söz boşluğa düşer. Seba, kaybettiğinde bile kazanan adamdı. Çünkü herkes onun hakkında aynı şeyi söylerdi. Adamdı.
Bu iki hecelik kelime bazen bütün bir kariyerin özeti olur. Bugün ihtiyacımız olan tam olarak bu. Adamlık. Rakibini küçümsememek, hakemi hedef göstermemek, mikrofonu alev makinesi gibi kullanmamak, galibiyette alçak gönüllü, mağlubiyette dik durmak. Bunlar romantik cümleler değil, şampiyonlukları sürdürülebilir kılan taşlar. Şimdi bir an dur, kendine sor. Biz tribünde neyin peşindeyiz? Sadece bir skorun mu, yoksa bu oyunun sabah işe giderken yüzünde taşıdığın o gülümsemenin mi? Tribünün yankısı diyorsak, yankının kalbi kıran bir çığlık değil, aklı çoğaltan bir ses olmasını sağlamalıyız. Çünkü yarın yeni bir maç var, yeni bir tartışma, yeni bir gündem. Ama bugün bu sessizlikte, bu saygıda, bu hatırlamada başka bir şey var. Bir kulübün değil, bir kültürün vicdanı. Süleyman Seba'yı rahmetle, saygıyla anıyoruz. Onun adı bir duvarda asılı çerçeve değil, davranışta yaşayan bir öğüt olsun. Kazanmanın yolu çok, yakışanın yolu bir. Ve o yol hala açık. Yeter ki yürümeyi bilelim.